Selam arkadaşlar. Yeni bir ikinci dereceden denklem için tekrar beraberiz. Ee, sorumuz gene güzel bir ayrıntı içeriyor. Bu ayrıntıya hakim olmak için nedir? Hemen sorunun çözümüne geçiyorum. Şimdi öncelikle arkadaşlar bir denklemin kökünün ne anlama geldiğini bilmemiz gerekiyor. Kök denklemi sağlayan x değerleri oluyor. Yani benim x bir kökümde, x iki kökümde denklemi sağlayan nedir? Bu eşitliği sağlayan değerler. Şimdi dönüp baktığım zaman ben bu x bir ve x iki değerlerini bulmak için biraz sıkıntı yaşayacağım. Çünkü diskriminantı kullanacağım. Hadi kullandım diyeyim. İşin sonunda bulduğum kökler sanal olacak, karmaşık sayı olacak, kompleks sayı olacak. Bunlardan hangisi x bir, hangisi x iki bunu belirlemek de sıkıntı olacak. O zaman ne yapacağım? Demek ki kökleri bulmak yerine burada bir ilişki yakalamak zorundayım. Yakalayacağım şey de sadece şu. Kökler madem denklemi sağlıyor, ben götürüp bunları sırasıyla yerine koyarsam bunlar bu eşitliği sağlayacak. Peki, o zaman önce x biri götürüp koyuyorum. O zaman x birin karesi eksi üç x bir artı beş eşittir sıfır oluyor. Bu durumda x birin karesi arkadaşlar üç tane x bir eksi beş oluyor. Aynı işlemi x iki için de yapacak olursam, bakın bu durumda da ne oluyor? x ikinin karesi üç tane x iki eksi beş oluyor. Bunları neden buldum? Çünkü ben hem x birin küpüne hem de x ikinin karesine ihtiyaç duyuyorum. O zaman dönüp diyorum ki öncelikle x birin küpü ne demek? Sevgili x birin küpü arkadaşlar x birin karesi ile x birin çarpımı. İşte ben bu yüzden x birin karesini buldum. Yerine yazıyorum. üç x bir eksi beş çarpı x bir. Bu durumda burası ne yapıyor? üç x birin karesi eksi beş tane x bir. Fakat ben x birin karesinden iletmişim. O zaman ne yapıyorum? x birin yerine arkadaşlar, x birin karesinin yerine üç tane x bir eksi beş yazıyorum. Peki eksi bir de beş x birim var. Bu durumda ne oldu arkadaşlar? x birin küpü e, üç tane e, pardon dokuz tane x bir eksi on beş e, eksi beş tane x bir oldu. Bu da arkadaşlar dört tane x bir eksi ne yaptı? on beş oldu. Artık x birin küpü benim için bilinen bir şey. Şimdi geldim x ikinin karesini de biliyorum. O zaman bulmuş olduğum bu değerleri yerine koymaya. Şimdi x birin küpü artı x ikinin karesi artı x iki artı bir benim size sorduğum ifade. x birin küpünü bulmuştuk. Yerine yazıyorum. dört x bir eksi on beş. x ikinin ne olduğunu bulmuştuk. üç tane x iki eksi beş. Artı bir tane x ikim daha var. Artı birim var. Bu durumda ne yaptı burası? dört tane x bir artı dört tane x iki eksi on dokuz yaptı. Ve devam ediyorum. dört parantezini alacak olursam x bir ile x ikinin toplamı eksi on dokuz oldu. Arkadaşlar biz biliyoruz ki bir ikinci dereceden denklemde Kökler toplamı eksi b bölü a idi. Yani x bir ile x iki kardeşimiz eksi b bölü a'dan üç bölü birden nedir? üç olduğunu biliyoruz. Bu dolayısıyla burası da üç ise dört kere üç on iki eksi on dokuz aradığımız cevap ne olacaktır? Eksi yedi olacaktır. Yani cevabımız Denizli'dir. Arkadaşlar e, dikkat ederseniz soruların hepsi, koyduğum, hazırladığım tüm soruların hepsi küçük ayrıntılar içeriyor. Soruların zorluğundan değil, ayrıntıları bilmemekten kaynaklı sorular elimizden gidebilir. Bunun olmaması için takipte kalın, kanalda kalın. Peki, öyleyse ne diyoruz? Sağlıklı ve keyifli kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.